Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, mutlu hafta sonları inşallah. Ne var ne yok, nasılsınız? Hepiniz iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bizler de bomba gibiyiz hamdolsun. Böyle Elif'le halı yıkıyoruz. Biliyorsunuz dün odunluktan çıkardığım küçük parçalar vardı. Küçük parça dediğim yolluk arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Böyle böyle yolluklar işte. Şöyle karşıya astık bir tane bile. Arka kapının şöyle üzerine astık bir tane. O orada kuruyor. Zaten bunlar çabuk kuruyorlar. İnce halı, altı plastik ve altı artık gübre gibi böyle ufalanıyor. Böyle kum gibi. O halılardan işte bunları ben mutfağın balkonuna atıyorum. Onu da göstereyim size. Şimdi arkadaşlar buraya atıyorum. <clears throat> Şimdi buraya da yeni bir halı almaya gerek yok. O eskileri atıyorum buraya. Efe yazın burada kalıyor. Bu sinekliği açtığı zaman işte oraya terliklerini çıkarıyor. Sineklik açılmıyor. Sinekliğe sürtüyor yani terlikleri. Ben de diyorum ki eski meski neyse. O yollukları buraya sererim. Çocuk da burada aşağıda çıkarır terliklerini. Eve rahat girer çıkar. O yüzden altı kötü eski de olsa betonun üzerine yeni sermeye gerek yok diye. O yüzden arkadaşlar aslında evimizi şöyle dışını yalıtım yaptıracağız. Balkonlarını kalebadur döşeteceğiz ama biliyorsunuz ki mahkeme muhabbetleri var. Mübarek Ramazan. Allah Yüce Rabbim kalbimdekini biliyor. Rabbim hepsini kahru perişan eylesin. Bizi evimizin içinde korkuyla oturtuyorlar. Rabbim onları kahru perişan eylesin. Bu dünyada da öbür dünyada da arkadaşlar. Bin bir zahmetle yaptığımız evlerimize bakım yapamıyoruz. Mübarek Ramazan. Allah'ım zaten biliyor. Hiçbir suçumuz, günahımız yokken birbirlerinin pis davalarına bizi de karıştırdılar. Rabbime havale ediyorum. Bizim de böyle planlarımız vardı. Balkonlarımızı döşeyecektik. Evlerimizin dışını yalıtım yaptıracaktık. O yüzden böyle eski püskü yolluklarla uğraşıyorum. Buralar kalebudur olsa kapının önüne ufak bir yolluk atarım. Şuradan kapının önüne kadar. Mis gibi. Ama işte maalesef. Şimdi arkadaşlar bu evin de bildiğiniz gibi beton. Şöyle parça yollukları atıyorum. Şöyle bunlar kirlendi kullana kullana. Şimdi bunları da bir ara yıkayacağım. Onları bir yıkayayım, kurutayım. Kalebudur döşetemiyoruz. Anlattım biliyorsunuz. Çamaşırlarımız çok. Bir kısmını buraya attım, astım. Bir kısmını da şuraya astım. Elif haldır haldır halı yıkıyor. Neyse bu kadar anlatma yeter. Artık Elif'e yardım edeyim. Durum böyle işte arkadaşlar. Durum böyle. İşimizi yapalım.
Şöyle yıkayacağız arkadaşlar. Önemli olan eskiyi değerlendirmek. Yeniyi herkes değerlendirir değil mi arkadaşlar? Önemli olan eski şeyleri değerlendirmek. Elif de mis gibi yıkamış. Aferin kızıma. Sen su tut da ben çektireyim. Artık fırçalama bitmiş.
Çektirdim de.
Ha. Aferin kız.
Şuralar var.
Efe ile de yıkayacaktık arkadaşlar. Efe kendini yorgun hissediyormuş. Ramazan günü. O yüzden bir şey çağırmadım yani, bir şey demedim. Kendimi yorgun hissediyorum dedi. Elif buraya da gelir misin abi? Ay ay ay. Şuraya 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 ayağıma gelmesin. Ama Ömür telif alırız. Bak video çekiyoruz ya.
Hı hı.
Telif alırız. YouTube'da müzik yasak.
Ben de sizi izliyorum şu an.
Teşekkür ederim. Like attın mı?
Atıyorum ben izlediğimde like atıyorum.
Yorum da yap. Niye yorum yapmıyorsun?
Ama onu hiç yapamadım sen.
Yazsana oraya ya. Kolay gelsin yenge yaz. Bereketli olsun yenge yaz.
Bir şey olmuyor ya.
Abone misin bari?
Evet.
Abonesin. Teşekkür ederim. Siz de abone olun arkadaşlar. İzlerken abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Evet. Bekliyoruz aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı. Bizi yorumsuz bırakmayın. Yorumlarda buluşalım. Ama dediğim gibi kız da telif almayalım. Şurayı da. <clears throat> YouTube'da müzik yasak. Kısa videolarda değil. Ama böyle uzun videolarda yasak. Ay yanlış.
Bilişim sınavını yaptınız mı?
He?
Evet.
Bilişim sınavı.
Evet.
Kaç aldın?
95.
Aferin kızıma.
60.
60 mı aldın? Aferin sana da.
Hoca zaten cevaplarını biliyor.
Verdi, aklımda kalmadı.
İşte çalışsaydın sen de.
Çalıştım. Okulda da çalıştım yenge. O son soruyla öteki soru, 8.
Son soru <laughs> çok kolay.
soruyla birinci soru aklımda kalmadı.
Zor geldi.
Hı hı.
Son soru kolay.
<clears throat> Bu hafta sınav haftası değil mi?
Hı hı.
Ömürlere de mi?
Hayır, öteki hafta.
Sizinki Elif'lerden bir hafta sonra mı?
Aynen. Hepimizinki aynen.
Ha. Tamam, pazartesi başlıyor işte. Evet.
Pazartesi mi başlıyor?
Çalış çalış.
Ha.
Bol bol çalış. Elif ablam da test çözüyor.
Efe abim test aldı ona. Çarşıdan.
Kaçta?
75 liraya çıkarttırdı. İnternetten buldu. Çıktısını aldı. Normal pahalı. Şey yap. Sen de bol bol çalış.
Çalışıyorum ben zaten.
Elif bunu yıkamış zaten arkadaşlar. Ben sizinle konuşurken, video çekerken Elif buraları fırçalamıyorum şimdi bu altları. Çünkü altların zaten işi bitmiş. Fırçaladığım zaman hep çıkıyor. Etrafa dağılıyor. Sonra bu taraftaki yüzüne de dağılıyor. O yüzden orayı hiç ellemiyorum. Zaten dediğim gibi betonların üzerine, şuraya da tut kızım. Betonların üzerine serilecek arkadaşlar.
Elif 100 tane kutuyu açtın mı?
Ha?
100 tane kutu geldi. Bedava.
Nerede?
Ha? Brawl Stars'ta oyunda.
Nerede? Ben girmedim ki.
Efsane bir çıkıyor. Arka kostüm çıkıyor.
Bu odunlar da ıslandı burada. Oo. Önemli olan eskiyi değerlendirmek.
Kapatayım mı suyu?
He? Sen kapatabilecek misin? Bozuk. Şey zor kapanıyor. Bunu asalım Elif. Bunu nereye asacağız? Mutfağın balkonunun mermeri temiz olsaydı oraya şey yapardık.
Aa kapattı.
He?
Kapattı.
Kapat. Elif.
Hı.
Şu mutfağın balkonunun mermeri temiz olsaydı oraya sererdik. Yine bunun üstüne mi sersek acaba ya?
Duvarları.
Ama şey bu çok uzun. Bu çok uzun. Ne yapsak?
Duvarları sereyim.
Bu diğerinden kısaymış. İyi bari. Uzun olanı şu tarafa duvara astık. Sular çok soğuk arkadaşlar. Normal evdeki halıları yıkanmaz. Yıkayacaktım da bayrama kadar vazgeçtim. Çünkü ıslatmaya değmez yani. Güzel temizlemez. Bu balkon halısı diye öyle önemsemedim. Yoksa sular çok soğuk. Allah izin verirse sular ısındığı zaman burayı güzelce yıkayacağım. Efe sırt motoruyla bütün halıları yıkattıracağım Efe'ye.
Bomba bomba.
He?
Ne?
Ne diyor?
Kim atıyor Amber? Benden ya. Alma be onu da gör. Bir kişi bitti. Bir kişi bitti.
Bir sürü işimiz var. Camlarımız silinecek, kapılarımız silinecek, halılarımız yıkanacak.
Oh.
Aman yarabbim. O kadar çok işimiz var ki. Olsun.
Sağlık olsun. Sağlık olunca hepsi olur. Bir gün birini yaparız, bir gün birini yaparız. Okullar tatil olsun, değil mi Elif?
Elif.
Elif'le beraber Allah izin verirse Efe ile Elif'le hallederiz.
Orada gitmem lazım. Söyle.
Böyle gel.
Elif. Leon var ya hiper şarj yaptı.
Ay.
Şurayı ıslat kızım. Burası tamamen kuru kalmış. Şey nerede kız deterjan?
Benim böyle de. Ha?
He?
He?
Ne oldu Elif?
Ben şeye dedim, Elif'e dedim.
Hiper şarj.
He?
Şey mi? Bak sen.
Şarkı falan açma ha.
Açmıyorum zaten.
Aman yakma beni Ömür. Kapat bence ya. Suyu. He?
Hı?
Elif kapat anne. Deterjan at. At. At at. Çeşmemizin de başı kırılmış arkadaşlar. Zorlanıyorum yaparken.
İyi.
Ömür bizim şifreye girdin mi sen, internet şifresini?
Yo.
Niye?
Ben girdim.
Ha o girdi.
Sen şu anda nereden kullanıyorsun interneti?
Bilmiyorum ki.
Mobil veri. Açık mı?
Evet.
Babanın internetini bitiriyorsun şu an. Sanki. Bana öyle geldi.
Babam da açıyor zaten. Babam açarken bana yok geliyor. Ben de açıyorum.
Elif'ciğim şöyle dışarıya doğru değil anne. Deterjan dışarı gitmesin.
Ölmüşüm ya.
He?
Ölmüşüm. Kapattım ya mobili.
<laughs> Dinlen biraz da ben.
Benim yeni kostüm aldım. Benim yeni kostüm aldım. Beleşten çıktı. Göstereyim mi? Evet. Şu. Güzel değil mi?
Güzel.
Hayır.
Kötü rengi.
Evet. Zaten dokunsun normalde. İndirdin mi?
Bilmem kötü olduğunu düşünüyorum.
Yemin et. Bakayım bir.
Herkes bilmiyor.
Ulti, bak bir şey mi var? Ultine bak bakayım. Olmaz ki. Senin bak.
Hı.
Bak bakayım kupama. İzleye basın, izleye basın.
Ne?
Çık şimdi, hadi yine.
Şey.
Tamam.
Hangi tane seçmiş?
Tamam.
Bak.
O kötü oynuyor ama ya.
Baba şeyden çıktı. Gizemliden çıktı bu.
Güzel güzel tamam. Destansı mı? Gizemli de çıkıyor bazen.
Ben de başka çıkmadı. Gizemliden çıktı. İşte bak. Bizde yer baktı. Oyuncu sen on.
Niye?
Şöyle.
Anne ben yapayım mı biraz?
Evet, biraz da bir kere de sen fırçala. <clears throat> Ondan sonra durulayalım. Bu çabuk akıtıyor kirini. Bu halıların da bu şeyi çok güzel. İnce ya arkadaşlar, kalın değil. Hemen akıtıyor. Biraz da Elif fırçalasın. Ondan sonra durulayalım. Ben çektireyim mi suyunu, su mu tutuyor?
Ben çekeceğim.
Şöyle sana gelmesin, şöyle yapayım değil mi? Hava güzelken, hava güneşliyken arkadaşlar ne yaparsan kâr. Hava yağmurluyken de evin içini yaparız. Evin içinde de işim var. Kapılar silinecek, mutfak dolabı silinecek, eşyaların altları silinecek. Allah'tan çok bir eşyam yok. Temizliği kolay oluyor. Zaten evi tıkış tıkış sevmem ben. Evi böyle bir fazla eşya sevmiyorum evde. Şu 3 günlük dünyada eşyalarımı oradan oraya, oradan oraya. Eşya tozumu alacağım aman. Boş ver. İhtiyacım kadar olsun yeter. Bir oturmaya bir de yatmaya tamam. Kıyısını köşesini doldurmayı sevmiyorum. Yok ona oraya biblo, yok buraya sehpa, yok oraya vitrin. Aman onun tozunu al, onun bilmem neyini yap. Boş ver. Al. Biraz da ben.
Yok ben yaparım.
Ama sen de hastasın. Ayağını fazla ıslatma mesela. Islandı değil mi?
Azıcık.
Artık katlayalım. Ha?
Aynen.
Şu köşeyi de çek. Tamam, acele etme. Şimdi süpüreyim Evet, dışarı. Bastır bastır. Öbür tarafıyla yap.
Niye ki?
Öyle daha iyi oluyor. Gördün mü? O ne?
Abla işte.
Yolluk değil değil mi o?
Bilmiyorum ya.
Buradan bütün aldım verdim.
Değil. Hani o ne?
Koza.
Nasıl yani?
Ay, şunu bir dakika. Şunu bir tutar mısın Ömür şu şekilde? Şey annem hani böcekler koza yapıyor ya.
Ay,
Koza işte.
Alif gel Alif.
Bildiğin koza. Ömür ye kaldırma oğlum, yere koy. Yere koy.
He.
Şöyle dördüncü parçadayız arkadaşlar. Dördüncü parçayı yıkıyoruz. Ondan sonra bir parça da şurada var. Bankın üzerinde. Ondan sonra tamamdır.
Çalış Ali.
Elif harıl harıl çalışıyormuş. <laughs>
Ben
Harıl harıl çalışıyor benim kızım be. Son halıdayız. Son halı olduğu için keyfimiz yerinde. Böyle. Bunu da yıkadık mı halıyla işimiz bitiyor. Güneşten görünüyor mu bilmiyorum da. Bir parça burada var. Bir parça burada var arkadaşlar. Bu da ikinci parça. Bir parça da burada var arkadaşlar. Bu da üçüncü parçamız. Şöyle toplamda 4 parçamız var. 2 parça da burada var. Böyle. Şu renkli halıyı çok seviyorum. Keşke eski ve yarım olmasaymış. Çok güzel bir halı. Böyle renkli şeyler galiba benim hoşuma gidiyor. Böyle bunlar kurusunlar. Bunlar kuruduğu zaman balkondaki halıları, parçaları kaldıracağım. Ondan sonra bunları sereceğim temiz temiz.
Fark ediliyor mu bilmiyorum. Eriklerin içinde erik var arkadaşlar. Yani eriklerin içinde. Eriklerin böyle çiçeklerinin içinde. Kendi söylediğime kendim bile garip görüyorum. Şöyle bakın. Ama kamera tam almıyor. Şöyle içlerinde minik minik erikler var. Şöyle hazırda dedik. Buralar ıslandı. Halıları da yıkadık burada. Burayı da yıkadık arkadaşlar. Buranın da kıyısını, köşesini tam böyle temiz yıkadım. Hortumla dedim ki şunları sulayayım. Ay buralar birbirine girdi. Bakın. Demek ki neymiş? Hortumla sulamasaymışım iyi olacakmış. Yine hep çamur oldu. Battı. Neyse. Olsun. Yapacak bir şey yok. Böyle halılarımızı yıkadık. Allah'ıma hamdolsun. Bir günde başka bir işimizi yaparız. Görüyorsunuz her gün bir iş yapıyoruz. İşimizde gücümüzdeyiz arkadaşlar. Kimsenin bir yerinde bir işinde gözümüz yok. Kimseyle işimiz yok. İşimizde gücümüzdeyiz. Hamdolsun Rabbim iş kaygısı versin. Başka dert keder vermesin inşallah. Hepimize, cümlemize. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. İzlerken kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni yorumsuz bırakmayın. Yorumlarda buluşalım. Herkese hayırlı iftarlar. <coughs> Bu arada benim boğazım yapışmaya başladı. Eve gideceğim, yemek yapacağım. Yemek aslında var. Ama yine de yanına bir şeyler yapacağım. İftar Ramazan sonuçta. Taze bir şeyler olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı iftarlar. Rabbim herkesin tuttuğu oruçlarını kabul etsin inşallah. Hoşça kalın.